Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şehidallah ennehu la ilahe illa hu vel melaike ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa hu huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala bizzat kendisi şahitlik ediyor. Kendinden başka ilah olmadığına. Şehid Allah, Allah şahittir. Biz de şehit diyoruz, Allahu Teala da şehit diyor. Peki şehitle şahit arasındaki bağ ne ki? Aziz müminler bakınız. Şahit bir olaya tanık olandır. Şehit de İslam'ın hak din olduğuna kanıyla şahitlik edendir. Bakın bir insanın en değerli şeyi nedir? Canıdır değil mi? İşte şehit en değerli şeyi olan canını ortaya koyarak şahitliğini ispat edendir. Hani yalancı şahitlik dediğimiz var ya, işte yalancı şehitlik de demek ki oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şehitlerin bazılarının şehadetinin kabul edilmediğini haber veriyor. Ama eğer kabul edilirse, yani gerçekse, dürüstse, samimi ise şehadetinde, o zaman ondan üstünü var mı? Yok. Yani peygamberlerin makamı ayrı. Ama biz normal insanlara kıyasladığımızda şehitten üstünümüz yok. İşte Allahu Teala bizzat kendisi şahitlik ediyor. Ne olduğuna? La ilahe illahu olduğuna. Kendinden başka ilah olmadığına. Aziz müminler biraz sonra gelecek yine. Bakınız bize de getirecek Allahu Teala. Vel melaike. Melekler de şahittir. Allah'tan başka ilah olmadığına. Melekler de biliyorlar Allah'tan başka kainatta başka ilah olmadığını. Sonra ve ulul ilm. İlim sahibi olanlar da biliyorlar Allah'tan başka ilah olmadığını. Şimdi cümleyi burada durdurduk. Aklımıza şüphe geldi. Çünkü cümlenin devamını getirdiğimizde netleşecek olay. Ama burada durursak ilim sahibi yani profesörler, bilginler, ilim ehli dediğimiz okumuş insanlar da la ilahe illallah'ın olduğunu, Allah'tan başka ilah olmadığına şahittir dediğimizde hakikatle örtüşmüyor. Çünkü dünyada yani binlerce belki de milyonlarca ateist var. Dinsiz var değil mi? Okumuş, üniversite mezunu ama edep yok, ahlak yok, din yok, iman yok, kitap yok. Değil mi? Hele bir de daha ötesine götürüp haşa Allah yok diyenler de var. İşte Rabbimiz bu tenakuzu ortadan kaldıran cümleyi ekliyor arkasına. Kaimen bil kıst ve ulul ilm kaimen bil kıst.
Yani adil olan ilim adamları, adaletle düşünen, dosdoğru olan ilim ehli de bilir ki Allah'tan başka ilah yok. Demek ki aziz müminler, dinsiz olan, ateist olan, edepsiz, ahlaksız olan, kitapsız olan ilim ehli demek ki doğru düşünmüyorlarmış. Adil düşünemiyorlarmış. Kaimen bil kıst diyor Allahu Teala. Eğer adil düşünseler, eğer adil düşünseler, onlar da bilirler ki Allah'tan başka ilah yok. Çünkü bilmek ne demek aziz müminler? Eşyanın hakikatine vakıf olmak demektir. Astronomi hakkında, matematik hakkında, fizik, kimya hakkında, yer bilimleri hakkında bin bir türlü ilim var. O ilimler hakkında bir insan malumat elde ettiğinde neye vakıf olur? Herkesin bilmediğine vakıf olur. O zaman ne ortaya çıkar? Allah'ın imzası ortaya çıkar. Tıp ilmi aziz müminler, tıp. Düne kadar insanın ayağında o fazla damarı evrimden kalıntı diye iddia eden insanlar bugün geldikleri nokta nedir? Ha ya, bizi yaratan gün gelip damar ameliyatlarında, kalp ameliyatlarında insanın ekstradan bir damara da ihtiyacının olacağını bilmiş, arabadaki fazla lastik gibi oraya damarı yerleştirmiş ki ihtiyacı olursa oradan alsın, eklesinler diye. Ve insanın işte bakın bildikçe neyi artması lazım? İmanının da artması lazım. Ama ne olacak? Adil olacak, doğru olacak, dürüst olacak eğitiminde. Doğru tartacak, şeytan adına tartmayacak, hile yapmayacak öğrenirken. O zaman diyor neyi görür? Allah'tan başka ilah olmadığını görür. La ilahe illahu. Zaten ondan başka ilah da yoktur diyor Allah-u Teala. İstediğiniz kadar arayın. Bulamazsınız. Hani olmayan bir şey nasıl bulunacak ki? Yok diyor Allah-u Teala. Çünkü o azizdir. İzzeti, gücü, kuvveti, kudreti, makamı, şanı, şerefi yüce olandır, büyük olandır. Vel hakim, hikmetli olandır. Yani hikmet nedir aziz müminler? Üstün körü olmayan demektir. Yaratılışta dengeyi gözeten demektir. Geçen de söyledim. Bizim soluduğumuz havanın içerisindeki oksijen miktarı yirmi bir nokta doksan dört diye hatırlıyorum.
Fazla olursa yanarmışız. Az olursa nefes darlığı çekermişiz. Kim ayarladı bunu? Dolayısıyla Allahu Teala hikmet var diyor. Nerede? Dünyanın da yaratılışında, insanın da yaratılışında, yıldızların, ayın yaratılışında, her şeyde bir hikmet var. Ayı oraya yerleştiren, gitgelleri dünyaya bahşeden, ayın dünya üzerindeki etkisini bilim adamları çok çok iyi biliyorlar. Faydasını aziz müminler, faydasını. Güneşi hava olmayan yerde yakan, güneşin ısısını, ışığını ayarlayan, bizi yaktırmayan, bizi dondurmayan hangi güç olsa ki? Ve Rabbimiz sözün bittiği yere getiriyor şimdi. İnne dîne indellâhil İslam. Bu sözün bittiği yerdir aziz müminler. Allah'ın katında, Allah'ın nazarında tek din vardır, o da İslam'dır. İnne dîne indellâhil İslam. Bir tane din vardır, o da İslam'dır diyor Allahu Teala. O zaman ya bizim kulaklarımız alışık. Semavi dinler diye okuduk kitaplarda. İlahi dinler diye okuduk kitaplarda. İbrahimi dinler diye duyduk kulaklarımızla. Rabbimiz diyor ki ne diyorsunuz siz? Semavi dinler yok. Semavi bir tane din var, o da İslam. İlahi dinler yok. İlahi bir tane din var, o da İslam. İbrahimi dinler yok. Bir tanesi var, o da İslam. Ya Rabbi Yahudilik var, Hristiyanlık var, Tevrat var, İncil var. Allahu Teala bu ayette buyuruyor ki kulum söz bitti. Yani Ya Rabbi Hristiyanlık ilahi olma özelliğini kaybetti. Semavi olma özelliğini kaybetti. Semavi ne demektir? Allah'tan gelen. E Pavlus'un kitabı bugün İncil dediğimiz. Pavlus bir Yahudidir. Hristiyanlığa şekil veren odur. Bugünkü İncil'in yazıcısı odur. Nerede kaldı şimdi semavi olması İncil'in? Oldu beşeri bir din. Beşeri bir kitap oldu. Beşer yazması oldu. Hem kendileri yazıyorlar hem de kitabımıza iftira atıyorlar. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın yazdığı kitap diyorlar. İbrahimi olma özelliklerini kaybettiler. Ki bundan önce okuduğumuz ayetlerde Rabbimiz kendisine gelen Hristiyan heyetini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mat edince, onları tartışmada yenince teklif ediyor. Hadi gelin madem Müslüman olun, bittiniz, hani kaybettiniz. Gelin kabul edin İslam'ın hak olduğunu. Öğrendiniz, gördünüz, cevap veremediniz. Allah-u Teala'nın ayetlerine hayır diyemediniz, yanlış diyemediniz.
Müslüman olun deyince o altmış altmış dört kişilik içlerinde büyük papazları da var. Diğerleri de din adamı, öyle basit sıradan insanlar da değil. Hayır diyorlar, kabul etmiyoruz senin hak peygamber olduğunu. İnanmıyoruz. Bu kitabın da hak kitap olduğuna inanmıyoruz. İnanıyorlar, inanmıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadi bakalım diyor. Gelin lanetleşelim. Eğer ben yalancıysam diyor, Allah'ın laneti benim üzerime olsun. Ama yok siz yalancıysanız diyor, Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun mu? Bir baba yiğitlik yapmak istiyorlar, erkeklik yapmak istiyorlar, tamam diyorlar ama içlerinden akıl sahibi olan bakın ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Bilen ama adil olan onları ikaz ediyor. Beyler diyor, yapmayın. Girmeyin bu iddiaya. Çünkü diyor peygamberle iddialaşan lanete maruz olur. Allah sizi diyor rezil eder, lanetler. Biliyorsunuz bunun gerçek peygamber olduğunu. Ama diyor inkar ediyorsunuz. Gelin bu lanetleşme olayından vazgeçelim. İşte inne dîne indellâhil İslam. Hak katında din İslam'dır. Bitti aziz müminler. Ya ateistlerin de iyileri var. Ateistlerin iyisi olmaz. O bizim kötülüğümüzdendir. Biz de ona yaklaşmışız. Onu iyi görüyoruz demektir. Ateistlerin dürüstleri var. Hiç yalan söylemeyenleri var. Oysa ki o özellik kimde olması lazım? Bizde olması lazım. Bir ateistin bizi geçememesi lazım doğrulukta, dürüstlükte, edepte, ahlakta, samimiyette değil mi? Çünkü ha onda kırpıntı var, demek ki bizde kalmamış ki. Ondaki kırpıntı bizim dikkatimizi çekiyor. Rabbimiz inne dîne indellâhil İslam cümlesiyle, ayetiyle bakınız ne yapıyor aziz müminler? Bir noktayı koyuyor. Ve مَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Onlara diyor kitap geldikten sonra birbirlerine girdiler. İlim geldi, Allah Tevrat'ı gönderdi, İncil'i gönderdi, Zebur'u gönderdi. Bu onları birleştirmesi gerekirken bu onları daha da birbirlerinden ayırdı. Şöyle aziz müminler, bu ne demektir? Şimdi herkesin edepsiz, ahlaksız olduğu bir ortamda bir kişi edepli ve ahlaklı yaşamaya çalışırsa göze batar. Ve insanlar onun o haline kızarlar, tahammül etmezler. Şimdi hiç kimse namaz kılmıyor, bir ortam düşünün. Hiç kimse namaz kılmıyor ama yeni birisi taşındı o mahalleye, o köye, o kasabaya, neresi neyse o namaz kılıyor beş vakit. Öbürlerinin canını sıkar.
Çünkü öbürlerinin huzurunu bozar. Ağızlarının tadını kaçırır. İşte Rabbimiz buyuruyor ki, hepsi kitapsızken mesele yoktu. Biz diyor kitabı gönderip doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü söyleyince buna tabi olanlar oldu, bunu uygulamayanlar oldu. Böylelikle aralarında ne başladı? Evet, kavga. Ben, ben Müslüman değil miyim diyor. Ben dinsiz miyim diyor. Ben kafir miyim diyor bir şey deyince. Ama uyarlıyoruz, kitabı tutmuyor. Kitaba uyarladığımızda tutmuyor hayatı, şablona uymuyor. Bir şey dediğimizde de ne oluyor? Biz ya sen ne diyorsun diyor, yani ben kafir miyim şimdi diyor. Başlıyor orada ihtilaf. Zaten kitabın özelliği nedir aziz müminler? İman edenlerin imanını arttırması, inkar edenlerin de inkarını arttırmasıdır. İnsanlar uymayınca daha fazla düşmanlık yapmaya başlıyorlar. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللّٰهِ فَاِنَّ اللّٰهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. İşte Allahu Teala ihtilaf edenlere diyor ki ey nankörler! Kitap geldi, bilgi geldi, yol geldi, rehber geldi. Hala nankörlük ediyorsanız unutmayın diyor, Allah hesabı çabuk görendir. Allah için hesap kolaydır. Rabbimiz bizleri tek din olan İslam'a gönülden bağlananlardan eylesin. Rabbimizin tüm emir ve yasaklarını uygulamaya çalışanlardan eylesin. Rabbimiz ihtilaf edenlerden değil, tevhid edenlerden, beraber olanlardan, bir araya gelenlerden eylesin. İslam'ın en güzel özelliği olan kardeşlikle birbirimize omuz vermeyi, sıkı sıkı sarılmayı, dayanmayı nasip eylesin. Rabbimiz kitaba tabi olmayan, kendilerini de Müslüman olarak gören ve iddia edenlere de kitabın nuruyla yaşamayı, kitabın yolunda yaşamayı nasip eylesin. Allahu Teala bizlerden yardımını esirgemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.